Arkadaşlar Oğuzhan'ın yapmış olduğu bu şeye.
Herkese selam, İç Mimar Oğuzhan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım her şey mükemmel gidiyordur. Geçtiğimiz hafta kardeşimin yani Tugay Gök'ün evini tasarladım ve bu evi sizler çok beğendiniz.
Adam.
O videoda evle ilgili aklınızda sorular olmuş olabilir diyerekten bu evin oyun halini yapıp sizlerle evin içinde gezerken aynı zamanda evi anlatayım ve birlikte konuşalım. Bu evi nasıl tasarladım, nelere dikkat ettim, ne yaptık, böyle ince noktalar var evin tasarımı ile ilgili, onları anlatıyor olacağım. Yani kısacası evi oyun haline getirip sizlerle birlikte içinde geziyor olacağız.
Benim evimi bu arada sizler de benim evin içerisinde gezebileceksiniz arkadaşlar.
Aynı
Anlatabiliyor muyum? Sizler de benim ev yapıldıktan sonra, yani daha doğrusu bu uygulama sayesinde benim evin içinde gezebileceksiniz. Yani yanı başımda olacakmışsınız gibi. Deniz otursana oğlum.
Peki sen olacaksın mı o evde?
zamanda
He?
Sen olacaksın mı evde?
Ben de olacağım.
<laughs> Sen sikerler olursan. Hani komik espri bakımından.
Amına koyayım, ne zaman sikilmek espri oldu ya?
İyi ki espri ciddi yapmıyorlar.
Öyle bir şey yapmazsınız inşallah ya. Seni öperler abi demiş. Ee, Samet'ciğim teşekkür ederim bir tane.
anlatıyor
Deneriz demiş ya. Yavşak Murat. Aman koyayım. Sen bana ne?
Ben de çağır Murat.
olacağım. Umarım bu tarz videoları seviyorsunuzdur. Çünkü ben tasarladığım evin içinde gezmeyi çok seviyorum.
Tamam arkadaşlar. Kalkan şeylerini izleyin.
Belki sizler de seversinizdir diyerekten evi oyun haline getirdim. Artı olarak sizlere bir haber vermek istiyorum. Bu oyunu ilerleyen zamanlarda sizler de bilgisayarınıza indirip oynayabileceksiniz. Bu evin oyun halinin içine entegre edebileceğim bazı
Oğuzhan'a abone olun ya. Vallahi Oğuzhan'ı benim ev bitmeden yüz bin abone yapmak istiyorum. Oğuzhan çok mükemmel bir insan. <clears throat> Like atın, yoruma yazın. Ee, yorumlarınızı.
şeyler var. Yani bunu tam anlamıyla sizler de bilgisayarınıza indirip oyun olarak oynayabileceğiniz kıvama getirmek için yapacağım şeyler var.
Şurada bak. Tabii ki anasını.
Önümüzdeki günlerde onu getiriyor olacağım. Söylemek istediğim çok güzel bir haber var. Bence bu haberi bayılacaksınız. Eve artık başlıyoruz. Evet, bu evin aynısını yapıyor olacağız. Önümüzdeki hafta başlıyoruz eve. Böyle güzel bir haberi de sizlere verdikten sonra evi anlatmaya geçelim o zaman. Şimdi içeride gezerken aynı zamanda da sizlere
Oğlum P U B G şey açıyor orada.
anlatıyor olacağım. Neler yaptım, neler düşündüm burada. Şimdi burada bir sinema alanı var. Burası aynı zamanda yemek odası olarak geçiyor.
Tabii alkol kullanmıyoruz.
Yani aynı zamanda yemek yerken filmde izleyebilecekleri bir alan olacak.
Bunlar burada yalan.
Ya da ekstra olarak burayı sadece sinema salonu olarak da kullanabilecekler. Bu alanın bir özelliği, tasarlarken düşündüğüm ve Tugay'la konuşurken karar verdiğimiz olay, burayı yayın alanından bir ayırma gibi bir durumumuz vardı. Onu da perdeyle sağladık. Burada bir Perde separatör olarak perdeyi kullandık. Devam ettiğiniz zaman gördüğünüz üzere burada bir sinema alanı ilerliyoruz. Bu perdeyi çekip direkt yayın alanına geçebiliyor olacak Tugaylar. Devam ettik ve asıl olayımıza girmiş bulunuyoruz. Buranın iki tane, hatta üç tane ayrı kullanım alanı var. Bu evde yemek alanı, yayın alanı, dinlenme alanı ve videoların editleneceği alan olmak üzere dört tane ayrı fonksiyona sahip
Bence güzel bir haber değil çünkü e, yayın olmayacak diyor. Bak ben bu süre zarfında sizlere söz veriyorum. Sizleri yayınsız bırakmayacağım. Ha benden tabii ki de eski performansla yayın beklemeyin. Şöyle e, mesela günde her gün yayın açıyorsam üç günde bir açacağım, dört günde bir açacağım, iki günde bir açacağım. Ay ya arda arda günler açtığımda olacaktır illaki ama sizde de elimden geldiğince arkadaşlar e, yayınsız bırakmayacağım.
Çünkü evin altında inşaat var.
Hatta size güzel bir e, şey de söyleyeyim. Ayda bir, haftada bir olabilir. Bir tane izleyicimi alacağım. E, bir gün boyunca izleyicimle, yani sizlerden bir kardeşimle e, evde eğleneceğiz abi. Onun da sözü, hatta yayın yapacağız, oyun oynayacağız. PlayStation oynayacağız. Elimizden geldiğince o günü mutlu etmeye çalışacağız ve sizler de zaten yayında göreceksiniz. Bana zaten amına koydurma. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
alanlar düzenledim burada. Şimdi bir yayının yaptığı alanda bir masa tasarımı var. Bu masa tasarımını önceki videoda gördünüz. Masayı aynı zamanda kasa olarak kullanabiliyor olacak
Ne yaptın lan?
Bak, masanın içindeki kasanın yanındaki kasanın yok. E, masanın içerisine benim bu bilgisayarımın içindeki parçaları e, masanın içine yerleştirecek arkadaşlar.
Tugay. Yani bu masanın içinde bir tasarım
Ha bir dakika.
Ee, ne oldu?
Amına kodum seni. Şimdi aklıma geldi. Bu yavşak, bu görmüş olduğumuz yavşak var ya, dünkü e, domuzlar inek gibi oldu.
E, e.
Onların hepsinin yarısını satabildik. üç saatte bu yavşak kaydetmeden alt F dört çekti ama sikildi.
Ben oyunu bilmiyorum ama.
Buna ne dersin? Hayır, niye alt F dört çekiyorsun?
Altı dört dört <laughs> direkt bilgisayarın düğmesine bastım da. Benim haberim yok.
Yani Rence şu an var ya, sikseler girmem.
Kaydoluyorsa.
yapacağız ve bu cam kaldırılıp içeride bir kasa sistemi, sıvı soğutma sistemiyle birlikte hiçbir şekilde kabloya mahal vermeden
Onu hallederiz yayın dışı ya bir şekilde. Elim değil.
Oha lan, benim böyle bir ayakkabım yok.
direkt monitöre bağlantısını sağlayarak burada bir yayın stream station olayını burada sağlamış olduk.
Yatağın da mı orada olacak lan?
Arka plana geçecek olursak devam
Aa bak, burayı detaylıca ben de görmediydim ha.
ediyoruz. Kasanın arkasında kamera muhtemelen bu tarafta olur. Sizler yayında göreceğiniz alan şu şekilde olacak. Arka planda Tugay Gök'ün olduğu bir yayın arka planını sağlamış oldum burada tasarlarken.
Ya deli manyak.
Hemen devam edelim. Burada raflar var. İşte milyon
Lan oğlum arkadaki evi niye göstermedin?
Bir dakika, şu on milyon plaketi ne alaka ya kardeş?
plaketleri Tugay'ın
Ha?
on milyon plaketi.
Ya işte adam ileri görüşlü bir adam.
Allah Allah.
Anladın mı? Görüyor yani.
bayağı fazla var. Yine rafları istediği şekilde kullanıyor olacak. Burada bir endüstriyel tasarımı öngördüm tasarlarken.
Bana o zaman seni vuracak ileriki günlerde.
Biraz böyle agresif bir alan tasarlamak istedim. Çünkü böyle bir o vibe
Ben agresif miyim ya?
Ben agresif miyim?
Ne oldu? Ne diyor? Ben duymuyorum.
Agresifli bir alan yaratmak istedim.
verdi bana. E, o yüzden böyle bir alan tasarlamak istedim. Renklere gelecek
Adam bende nasıl bir şey gördüyse artık.
olursak renklerde neler kullandık? Genelde turuncu, sarı, siyah, kırmızı ve beyazın hakim olduğu bir mekan oldu burası. Bunu da her zaman söylediğim gibi nereden sağlıyoruz? Corporate Identity dediğimiz olayda, yani kurumsal kimlik tasarımı
Bir dakika, bir hata var. Plaketin üstünde senin adın yazmıyor. Başka birinin adı yazıyor. Bir geri gel.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi. Bak bir milyona bak.
olayda yani
Kim yazıyor orada?
Nereden okuyacağım oğlum onu?
Cemal mi? Channel bir şey yazıyor da.
kurumsal kimlik
Yok oğlum.
Allah Allah.
tasarımı yaptığımız zaman bir mekana, bir kuruma veya kişiye tasarladığımız zaman
Mişa için yakıyoruz demiş. Oğlum manyak mısınız? Ben Mişa'ya güzel bir şey yaptıracağım tabii ki de.
onun logolarından çıkıyoruz.
Bak Maraz burada olacak. Mişa da çükünden böyle çıkıyormuş gibi.
Yani o logodan çıkan renkler, kurumsal renklere göre mekan tasarlamak durumundayız.
Ha Seko'yu söyledim yayın açsın.
Yani Tugay'ın kullandığı turuncu rengi kullanmayı tutup da işte
Evet evet.
Serkan'a kitleyeyim yayını sabaha kadar yapsın amına.
O, o da tam yatacak daha. Dur Serkan yayın açayım birazdan bekle.
Ha?
O da tam yatacak.
Dur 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 bekle ona güzel bir.
mor yapıp hani mekanı çok farklı boyutlara getirmek çok mantıklı değil.
Sabaha kadar yayın kitleyeceğim ona, merak etmeyin.
Çünkü kişiye özel tasarım yapıyoruz. Burada böyle raflarımız var. Rafların içinde şu alanda gördüğünüz fugalardan ışık vuracak ve oranın atmosferini ayrı bir şekilde sağlamış olacağız. Böyle endüstriyel etkileri sevdim. Dediğim gibi agresif bir etki sağlamak istiyoruz burada. Tavanda bir kompozit olayımız var. Tavan tamamen yansıyor. Yani bütün tavan olarak değil, kendi içinde bir partition, yani bu bölümü ayırıp ona göre bir tavan tasarladım burada. Tavanda bir aydınlatma görüyorsunuz. Yönlendirme aydınlatması olarak geçiyor bunlar. Yine özel olarak tasarlayıp ok şeklinde bir yönlendirme, aynı zamanda aydınlatmayı da sağlamış olduk. Burada genel
Yani o yönlendirme ne biliyor musun? Bak dikkat et, maraz var her an ee, dövebilir filan.
Ne diyor?
olarak aydınlatmada spot aydınlatmalar, lokal aydınlatmalar,
Yok lan Dilay'da açmaz oğlum, burada açar ya.
neonları çok fazla kullandık ve bu tarzda bir tasarıma hakim olmuş oldu. Devam ettiğimiz zaman burada bir koltuk, yani oturma alanı, yine o konseptin agresifliğini, o böyle
Niye her yerde boynuz var?
Ama var ya takipçilerden aldığımda içeride sıçar osurursa döverim. Onu baştan bir söyleyeyim.
o tabi verebilmek için buraya özel bir şekilde bir
Çünkü buraya ekip bile girmeyecek yani. Ekibe ayrı bir tünel yaptık, onları da ya.
İlk, ilk günden bir sigara düşecek o koltuğa.
Düşerse aa siker öldürürüm.
oturma ünitesi tasarlayıp platformla birlikte yükselttik. Bu sayede neyi sağladık? Oturma alanıyla diğer alanlar arasındaki o fonksiyon farkını platformla yükseltmiş olduk. Ama bunu yükseltirken aynı zamanda bu bize ne avantajı sağladı? Bu oturma ünitesinin olduğu yerde bir orta sehpa kullanmamızı sağladı.
Bak burada çok güzel bir masa var. Sadece cam.
Bu orta sehpa da yine full olarak camdan tasarladığımız için o yükseklik farkından yine aşağıdaki aydınlatma ve mesh tasarımını görerek burada ilginç bir algıyı da sağlamış oldum diye
beş saattir P U B G oynadım abi demiş. Gülüm ne yapak, bugün maç vardı anasını satayım.
düşünüyorum. Zemin özel bir zemin. Burada zeminde iki farklı malzeme var.
Her gün maç mı atıyor?
Bu, bu iki farklı malzemeyi de birleştirmesi için ayrı bir sistem düşüneceğiz. Bunu yaparken anlatmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bu detayları tabii evle ilgili vloglar da gelecek.
Bak burası kış bahçesi.
O zaman tüm detayları anlatıyor
Bu arada bu zincir değil ha, masa sallanmayacak yani.
olacağım.
Ben sallanacaksa acaba dedim Ayaz'ı falan oraya koyar sallarız falan diyordum ama sallanmıyormuş abi.
Ama zeminde böyle o enerjik hissiyatı verebilmek
Bak burada misafir bölümü. E, misafir çocuğu falan geldiğinde buraya oturacak ki Allah'a şükürler olsun. Buradaki misafirlerde misafir kavramı şey.
Oğlum orası Kerem'in montaj yeri mal.
Lan Kerim'in montaj yeri de oğlum. Arada böyle misafir falan geldiğinde işini gösteriyor.
Kerem'i kaldırmaz ki bu sandalye, onu düşünmemiş.
Harbiden Kerim'i kaldırmaz artık, Kerim'in kase buna sığmaz. Onu bir düzeltirik.
için iki farklı malzemenin birleşimini değerlendirmiş
Bak burası da konteyner gibi çok güzel ha o arada.
olduk. Ne anlattık, ne eksik kaldı? T V ünitesinde yine az önce söylediğim gibi enerjiyi iç mekana yansıtabilmek için özel bir tasarım yaptım T V ünitesine.
Teşekkürler canım.
E, mevcutta olan T V ünitesini daha farklı renklere getirerek, daha farklı malzemelerle kaplayarak, işte bu beton etkisi, o böyle pas görüntüsü ve turuncunun etkilerini kullanarak burada hem daha sıcak hem de mekanın o soğukluğunu alabilecek bir tasarım olmuş oldu.
Tuzla'ya taşınıyorum demiş. <laughs>
Yani ilgi çekici şeyleri seviyorum mekanlarda. Bu tarz şeyleri kullanmayı sevdiğim için buraya bu şekilde değerlendirmiş olduk. Yine neon şömine, burada bir tasarım oluyor. Devam ediyoruz. Oturma grubunu anlattık.
Bak ben bir de bu masanın şuraya arkadaşlar ee, şey koymayı düşünüyoruz. Ee, ne o?
Çöp kutusu.
Dolap dolap.
Burada böyle bir oturma alanımız var. Arka planımız.
Teşekkürler. Emirciğim teşekkürler canım benim.
Jaluzilerle buranın atmosferini çok farklı hale getirdik.
Elinize sağlık. Güzel maçtı.
Burada P V C perdeyi kullanmayı tercih ettim. Bu P V C perdenin mekana kattığı etki çok farklı oluyor. Ben böyle ilginç malzemeleri kullanmayı çok seviyorum.
Aynen ev böyle olacak gülüm.
Bunu da yapıldığı zaman göreceksiniz. Çok ilginç bir etki katacak buraya diye düşünüyorum.
Tasarladılar şu an. Yapım aşaması da bu hafta.
Giriş bölümü var burada. Merdivene bağlanan bir alan burası. Burayı konteyner kapısı görünümü sağlayarak böyle etkileyici bir giriş yaptık.
Çok güzel olmuş bu bölüm ya, değil mi?
Direkt girişte sağ kısmında bir Danger neon
Sizin de elinize sağlık kankam demiş. Eyvallah gülüm, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
ve burada bir video editleme alanını sağlamış olduk. Burası aynı zamanda Tugay yayındayken burada misafir olabilir, farklı insanlar olabilir.
Video...
Onların bir gelip burada çalışabileceği, belki mutfaktan atıştırmalık alıp burada yiyebileceği
Eee sikerler, öyle bir şey yok. Mutfaktan atıştırmalık alacaklarmış da gelip o bölgede yiyeceklermiş.
Ne diyor?
<laughs> Amına koyayım, bu da sniper'la vururum orayı.
bir alanı sağlamış olduk. Devam edelim. Sağ tarafta Danger'ın arkasında
Ha burayı merak ediyorum bak. Burayı ben de ilk defa göreceğim ha.
Tugay'a ayrı bir yaşam alanı sağlamış olduk.
Teşekkürler.
Burada hem Tugay hem Nilay, evin diğer üyeleri gelip dinlenebiliyor
Bak Sürreal'in logosu da var. Öyle bir şey yok amına koyayım ya. O da bana özel dedin işte.
olacak. Belki Tugay yayındayken burada insanlar uyuyor olabilecek ve buranın ayrı bir özelliği var. Aynı zamanda giysi alanı da sağlamış olduk burada.
Aynen orada giysilerimi falan giyeceğim.
Ve kırmızı perdeyle burayı da renk olarak taçlandırmış oldum diye düşünüyorum.
Aa, kırmızı perde.
Gördüğünüz mekan bu şekilde. Mekanın aydınlatması ile ilgili söyleyeceğim şeyler var. Bunlar neydi? Genel anlamda spot aydınlatmalar dedik. Ama burada <laughs> lokal aydınlatmalar
Yanlış var.
He?
Perdeyi dışarıya koymuş. İçeriye koyması gerek. Şimdi dışarıdan biri açar belki sen orada gelen misafir bir şey oluyor.
Düşünsene tam donumu indirmişim. Götüme bakıyor Deniz.
Perdeyi açıyor bir.
Açmış şöyle.
Değil mi?
Camdan çıkamam da hemen.
He. O yüzden perdeyi içeriye, onu değişik.
Hadi ha.
da olacak. Şu an görmüyorsunuz
Götümü görsen ne yapar? Na, ilk tepki ne oldu?
Tuma indirir kaçarım.
<laughs>
ama uygulamada onları tercih edeceğiz. Yani seçip onları mekana yerleşimini sağlayacağız. Şöminenin yanında bir odunluk vardı. Oraya ben rafa çevirdim ve bir spotla oranın tasarıma dahil olmasını sağladım burada. Ee, bu zincirlerden bahsedeceğim size. Zincirler bayağı konuşulmuş. Bu zincirler bu masayı tutar mı diye. Bu masayı bu
Aman abi diyecekti buradan sonra da. Ha.
zincirler sadece bu masayı bu zincirler tutmuyor. Onu bir kere söyleyeyim. Bu zincirleri birbirine kaynatarak aynı zamanda bir kolon taşıyıcı sistem görevi görecek. Ama sadece bununla da bitmeyecek. Bu masanın altında demirden profiller olacak ve masayı aslında onlar taşıyor olacak.
Kasanın
Dolayısıyla bu masanın sallanmamasını öngörüyoruz. Şimdi bu masanın yanlarına bir beş santim veya dört santimlik bir çerçeve geçerek o çerçeveyle birlikte mikrofon standı, işte Magic Arm dediğimiz işte mikrofonları, kameraları tutan sistemleri taşıyabilecek bir ayrı bir sistem entegre etmeyi düşünüyorum. Zemini anlattık, duvarları anlattık, tavanı anlattık. Mekan güzel oldu. Gerçekten ben tasarlamadan önce aklıma çok şey geliyor ama bunların bütünündeki şeyi ilk başta çok öngöremiyorsunuz. İşin içine girdikten sonra, onu böyle zaman geçirdikten sonra
elektrik faturası on T L gelir bence demiş. on bin T L mi bin T L mi? Bu arada beyler o kadar abartılı bir elektrik faturası gelmiyor. Yani eve gelen elektrik faturası genelde iki bin sekiz yüz T L falan oluyor.
böyle
Onda da bizim yavşaklar tabi kendi ceplerinden çıkmıyor. Açıyorlar ışıkları. Ha mesela şura açık, ora açık, bura açık. Amanım yukarıya üç kat var daha. Oralarda Allah bilir disco falan oynuyorlar yani hiç belli. Bazen geliyor böyle. iki bin sekiz yüz gelince zaten benim kalp ritmim bir yavaş yavaş atıyor. iki üç Serkan'a vuruyorum, üç M C'ye vuruyorum. Batuhan, Kerim derken ee, mesela bu ay döve döve <laughs> bin beş yüze falan düşürdük. Ee, geçen ayda biraz daha böyle <laughs> dövdüm bin iki yüz falan. Bu ay daha dövme aşamasına gelmedim arkadaşlar. Bu ayda bir dövdüm bin sekiz yüz falan.
Sikersen beleşe. <laughs>
<laughs> Lan, ne kadar komiksin amına kodumun malı.
Allah kahretsin.
haftalarca böyle projenin başında bekleyip biraz da olsun böyle kafa patlattıktan sonra o mekanın bütününü ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla bunu göz önünde aldığımızda benim tasarlarken en sevdiğim
E oğlum oha diyorsunuz da anasını satayım. Do- normal değil mi sizce de? Yani Yeri geliyor sekiz saat yayın yapıyoruz. Sadece yayında her yerde açmak için iki tane burada soundbox var, bir kamera var, ışık var, ora var, bura var, her yerde var.
Hepsinin orasında da ayrı ayrı var.
Zaten burası bin lira amına koyayım.
Sevdiğim, en eğlendiğim projelerden birisi
Bizim evde yüz lira gelince çıldırıyorum demiş. <laughs>
sağlamış olduk. Tabii sizler bunun tasarlanmadan önceki halini, yani oyun halini görüyorsunuz ama bittikten sonra bundan daha güzel olacağına emin olabilirsiniz. Yine raflarda bu şekilde taşıma sistemini zincirler ama aslında bildiğiniz üzere arka planda bir sinema alanı ve yemek yeme alanı, mutfak uzun tutup sizlere teşekkürler düşünüyorum.
Bura kitaplık olan. Canım benim ya. Teşekkür.